Superhero. Superhero.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atahan. Bugün Noob, Legend ve YouTuber diye bir konsept çekeceğiz. WL kazanmalı, kaybetmeli ödül. Alper var ve Berker var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız beyler? Görüşmeye nasılsınız?
Mükemmel. Fındık burun atan.
Süperiz ya.
Ha, iyisiniz değil mi?
<laughs> Mükemmeliz.
Aynen.
Abi şimdi oyunun konusunu anlatayım. Biz bir tane World'e gideceğiz, savaşacağız. Her öldüğümüz zaman onar WL atacağız ortalığa. Kazanan da tüm WL'yi alacak. Götü kurtarmış olacak. Büyük ihtimal 5-10 DL arası bir şey almış olacak. Çünkü ben Berker'in ağzına tüküreceğim. Çok öldüreceğim. Alper'in de hiç şansı yok. Alper Legend kıyafetleri oyunu oynayacak. Berker zaten noob. Ben de YouTuber segmentinde yarışacağım için kendime şöyle bir silah.
Ne, sen nerenin YouTuber'sın pardon?
Kanka ben Danimarka kökenli. Annem Ugandalı.
Belli belli.
Ama ondan önce kanka WL ve DL satın almamız gerekiyor.
Ubu Oba.
Berker.
Kardeşim en güvenilir site neresi?
Grow Ticaret.
Shopier'de Grow Ticaret.
Grow Ticaret abi. 16.70'e Diamond Lock satın alabilirsiniz. Benim önereceğim kutu ise gizemli kutu 15 TL'ye 2 Diamond Lock bile, hatta daha fazla Diamond Lock çıkartma şansınız var. Direkt aşağı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Alperen sana da öneririm yani. Güzel abi yani. O zaman abi evet geçelim biz World'ümüze.
Biliyor.
Eğer WL ve DL katlama sanatında yaptığım gibi WL ve DL katlamak istiyorsanız Tayfa CB6 banlanırsa 7, banlanırsa 8 diye devam edebilirsiniz.
Oğlum dünyada adamlar var oğlum. <laughs>
Arkadaşlar bu arada katıl butonu açtık. Katıl butonundan 2.5 TL, 7.5 TL ve 60 TL'lik katıl butonlarından sahip olabilirsiniz. Her gün saat 17.00'da yani saat 5'te canlı yayınlarımız olacak. Bu canlı yayınlara özel videolar falan olacak ve DL ve WL kazanma şansınız çok yüksek. Canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Şu an ayın 10'u, yani videoyu izlediğiniz gün saat 17.00'da canlı yayın var. Kesinlikle gelmeyi kaçırmayın. Hadi o zaman videoya devam edelim. Pow!
Hadi Atahan başla.
3, 2, 1. Oğlum niye bana vurarak başlıyorsun? Pezevenk. <laughs> Uza lan!
<laughs>
Allah'ım.
Adamın ejderhası var abi, yakıyor bizi, kaç. Sen ne yapıyorsun orada?
Allah.
Ananı avradı.
<laughs> Allah ekber.
Abi burayı açmamışlar lan.
Aynen. Alperen koltukları açmamışsın.
Oğlum ben Atahan'ı 15 kere vurdum anasını satayım. Ölmüyor. <laughs> Oraya yok dur dur oraya kır.
Anam ana.
Ananı Atahan 3 oldu.
Ya.
Atahan 15 böyle vereceksin ha.
Atan bir Böyle.
Bir ölüşe... Aa ne? Durduk yere öldük lan.
Ya.
E ben bir kere öldüm abi.
Hayır.
Nasıl bir kere iş?
İşte sıkıntı ne biliyor musun? Sıkıntı ne biliyor musun? Sen şimdi Atahan'ı öldürdüğün zaman da...
Bir dakika, hem ölünce puan yazıyor hem şey düşünce <laughs>
Aynen aynen. İşte ondan bahsettim ya.
<laughs> WL israfı. Gel buraya.
Öyle israfsınız oğlum.
Noni. Lan.
Tamam o zaman ikisini de yapmamaya çalışacağım. <laughs> Atahan kendi kendine ölecek o zaman.
Bir dakika Berker. Abi git git başımdan. Git başım. Git başımdan.
Ben zaten kaçıyorum oğlum. Siz ikiniz birbirinizi öldürün.
<laughs> Git başımdan.
Ben Berker'i öldüreceğim ama.
Ve WL israfına bak be.
Hayır hayır hayır.
Oğlum
Eşitiz şu an.
Berker öl artık be. Ya gel buraya.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ah! Sikeyim, hayır.
Ejderhaya bak.
Ölme. Ölme. Amına kodumun ejderhasına bak.
Lan hile mi yapıyorsun şerefsiz?
Kalesi misin lan sen?
Gel buraya, ağzına tükürdüğüm. Öl.
Evet beyler, en iyi guild abi guild. Yanlış olmasın.
Aa! Aa, hile yapıyorlar lan. Pul yapıyor. Berker'i pulla. Berker'i pulla.
Anne düşüyordum lan.
Hayır hayır. Oluyor. Oluyor.
Gel buraya lan. Oha niye ölmüyor abi? Ananı sikeyim.
Ölmeyeceğim işte. Ölmeyeceğim. Hadi atağına atağına ya. Bana ne niye bir...
Aa. <chuckles>
Hadi.
Aa lan ben de düştüm.
Kendi kendine öldü.
Hadi.
Atahan kazandı.
Hayırlı işler.
O Atahan'ın ölümü de bana yazıyor. Böyle bir şey var mı? Tekli oldu. <chuckles>
Atar öldü bir de. Lan dur lan. Oha ejderha bak.
Hayır hayır.
Ejderha.
Ya.
Berker 4 oldu.
Atahan'a yazıyor.
Evet beyler. Kral parkurcu benim yani, yanlış olmasın.
Gel buraya. Neye parkurcusun? Savaşmıyorsun ki hiç.
Nasıl savaşmıyorum işte. Kaçıyorum oğlum. Savaşmanın %90'ı kaçmaktır aslında.
Erkekliğin yüzde lan oğlum.
Aynen öyle.
Aa ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne ateş ediyor?
Aha Alperen item takmış.
<chuckles>
Kafasından vuruyor bize.
Ya hayır oğlum ya. Tabii oğlum, o var ya o item. Oha ya ya.
<laughs> O ne yapıyor lan?
Hayır ya.
O ne? Bana vur öyle bir tane.
Hayır ya.
Oha! Şaftım kayıyor.
Amına koydum.
Berker 6. kez öldü. <chuckles>
Evet. Şunu amına koyayım ya ben.
Şunu öldür, şunu öldür. Ananı!
Berker, Atahan kendi kendine ölüyor orada.
Durduk yere ölüyorum be.
Kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun?
Kaçıyordum.
Abi adam kafasındakine bak amına koyayım. İkimiz. Ananı vursana.
Hadi bakayım.
Şu an 55 TL'm gitti. Atahan bunlar shop yerde satar artık.
Hayır oğlum, o çok mantıklı. O kâra bak.
<chuckles>
Lan at düş düş oraya düş.
Ananı.
Legendi devirdim. Gel buraya noob. Noob'a bak hele orada duruyor. <laughs> Kaçma onu sikeyim.
Kaç amına koyayım kaç. Kaç ulan kaç. Gelmişsin salak.
Lan adam beni pulluyor lan. Daha yeni öldüydüm. Adam savaşa beni pulluyor.
Teşekkürler. Alper sana şu Alper'in seni saldı.
Oo devirdim. Devirdim. Gel kaçma artık yeter. Amına kodumun korkağı.
Kaçacağım oğlum, ben kazanacağım. Bana vereceksin böyleleri.
Adama portakal sıkıyorum. Oha!
O Berker'e saldır. Berker'e bak. Bütün veleler ona gidecek şimdi ama.
Aynen. Hadi artık zaman mıdır? Zaman niye ayarlamadık biz buna ya?
Aa!
Atan düşür. Atan takım olalım takım.
Bir şey diyeceğim oğlum.
Hayır ya, yok öyle bir şey ya.
Ben ölüyorum. Alper'e de yazıyor. Bana da yazıyor puan.
Evet.
Abi bu hep kaçıyor ama ya. <laughs> Savaşmaktan kaçıyor.
Oğlum gel savaş.
Oğlum erkeksin %90'ı kaçmaktır. Ben %100'üm yani, anladın mı?
Erkek adamım lan.
Adam gibi adamım.
Lan 15-15 olduk lan. Oha! Aramızda 4-9 sayı fark var.
Oba.
Böyle de böyle kazanmazsın ki ya.
Oba. Hadi bakayım. Ya hayır Alperen hayır. Ölmedim ulan ipneler.
Sıkıştıralım onu.
<laughs> Sıkıştır bakayım hadi. Oğlum burada kral parkurcu var. Vallahi sizinle dalga geçiyorum ben.
Ya nasıl hep ben ölüyorum ya?
Atahan 16 oldu.
Aynen. Neyse videoyu burada kapatalım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi yine düştüm lan.
Alperen. Ay gidiyor.
Ya Atahan siktir git ya.
Ay gidiyor enayi.
Aa kafayı yiyeceğim ya.
O zaman en çok olan VL'lere veriyor.
Ne?
En çok olan VL'lere veriyor.
Aynen en çok ölen versin ya.
Abi son
Atahan öyle şey yazıyor.
Hep Alper Aslan.
Berker kazanıyor oğlum. İki kişi kaybediyor.
Ben kazanıyorum.
Abi sadece seni yakalamaya çalışıyoruz. Sen de öl lan.
<laughs> Sağ ol Alperen.
<laughs>
Aa. Aa, aa, ayağım kaydı.
Aa, enayi düştü gene.
Var ya durduk yere 5-6 kez öldüm herhalde. Berker tek yaptığın öyle zıplayıp kaçmak mı?
Ölün, ölün ulan ibneler. <laughs> Bana ne oğlum öyle ya.
Öldüm ama.
Ne yapayım oğlum adam.
Noob'un tek yaptığı şey bu.
Nubum ben.
Kaç canın kaldı lan? 10 can yaptık sana. Öl lan öl.
Hadi bakayım. Hayır ya hayır.
<laughs>
Oğlum o senin kafandaki nasıl ileri atıyor lan?
Ananı sikeyim gene düştü.
Ay ölmeye başladı Berke.
Biz Alper'le birbirimize saldırmıyoruz bile amına.
Hayır.
Lan bir
Hayır bilmeyeceğim. Alper'in hile yapıyorsun <laughs> yalnız ben sana diyeyim.
Yo ne hilesi abi. 10
Devam edin.
sen
numara oynuyor.
Aa, pull yapmak yasak ya.
kaçıyorsun abi?
Hayır hayır.
Atahan 20. kez öldü ama. Atahan 100 VL'den gitti.
Of.
Atana abi düştüm.
Güzel güzel.
Güzel.
Ya hayır ya.
Tam buralara bir yere geliyor.
Hayır ya.
Direkt saldıralım. Heh.
Hadi bakayım saldırın.
Gel buraya. Berker misin nesin? Oha lan bana da vuruyorsun. Şaftım kayıyor.
Vur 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 vur. Alperen Atahan'a vur.
Beni busluyor arkada.
Alperen VL'leri kırıştırırız aslanım.
Adamın ihtiyacım var lan. Öl! Aa!
Hadi Atahan artık değil.
Sana portakal sıkmaktan.
Hayır.
Abi.
Hayır. Hayır Alperen lan.
<laughs>
Güzel güzel 11 11 11.
Yavşak. Yavşak Alperen. Oğlum bana niye oynuyorsunuz ya? Ben noob'um diye.
Sen kaçıyorsun abi. <laughs>
Envanterimde 10 VL'm var ya. Kardeşim noob'um ben.
Abi ölüşümü gördünüz mü az önce?
Atahan kendi gelecek. <laughs>
Neyse beyler bu video bu kadar yeter size.
Kendimi yere attım az önce.
Size verdiğim ayar bence yetmez mi Atancım?
Lan çek oradan sikerim ben ha.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Alamayın. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Tek yaptığı kaçmak. Karı. Karı.
Hadi bakayım, bak nasıl dalga geçiyorum bak sizde.
Karı. Of vurma vurma.
Bak dalga geçiyorum bak sizde. Bak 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 nasıl dalga geçiyorum. Hadi bakayım hayırlı işler.
Ya!
<laughs> Hadi bakayım.
Oğlum Atahan ölüyor bana da yazıyor. En çok olan verileri veriyor.
Hadi artık Alperen düş.
Ben hiç düşünmüyorum daha. Atahan'a değmeyeceğim.
Berker sen de vur lan biraz. Sadece kaçıyor.
Hayır kardeşim nasıl vuruyor?
Ya bana da yazıyor abi, bana da yazıyor. Sen şey de yapmıyorsun, yumruk da atmıyorsun hiç.
Dur bakayım Alperen'i öldürmeye çalışalım abi. Benden daha çok WL versin bari. Hah, Berker de vurmaya başladı.
Ben yeter o kadar size vurmak. Ben kaçıyorum.
Oğlum bu adamla savaşılmıyor lan. Oo!
<laughs>
Hayır gelme. Gelme.
Berker zengin oldu ama.
Gelme. Gelme. Gel.
Sıkıştırdım. <laughs>
Berker zengin oldu ama.
Ben zenginim oğlum. Of VL'ciklerim gelsin.
Veleciklerim.
VL'ciklerim gelsin. Hadi bakayım.
Kaçma kaç. Ayağım kayıyor her yerden.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Paket şu.
Noni.
Beyler artık bence yeter yani.
Sikiyim.
Artık VL'mi verin.
Sikiyim.
Bokunu çıkarmayın.
Abi o zaman Alperen de 25 olsun. Okey.
Hayır ya.
Yap yapabiliyorsan kardeşim 25.
Hadi.
Hadi bunu da demezse.
Ya hayır ya düştüm.
<laughs> Oğlum ben de 25 belki ha 26 Atahan.
Aha Atahan 25 oldu.
Durduk durduk yere durduk.
Ben daha kimseye değmem abi.
Alperen 25.
Ben de kaçacağım Berker'e.
Abi tamam oyunu iptal edin yeter. Berker'e VL'sini vereceğim. Ne kadar borcumuz var kardeş sana?
Kardeşim şimdi Alperen 25 kere öldü.
130. Sen de 35 kere öldün.
Ne?
Atahan 35 kere ölmedi mi?
26 kez öldüm lan.
Yok 26 kere.
<laughs>
Hesap makinesi
Ben sana yardım ediyorum, sen kabul etmiyorsun.
26 çarpı 5.
Olsun kardeşim. Baba hesap makinesi açtı bak hesap makinesi.
<laughs>
130 WL.
Allah'ım bu çocuk üniversite okuyor ya.
130 WL al kardeşim.
Kardeşim of.
Eyvallah kardeşim.
Bende yalnız.
Herkes ekmeğinin amına koyayım. Arkadaş.
Alperen seri dropla kardeşim buraya.
Sen kaç WL verdi sana?
Böyle
130 sen 125 vereceksin.
130 verdi.
Şimdi Berker sen de bize 3'er DL vereceksin.
Niye?
Kanka oyun böyle ya.
Uf. Beyler nasıl zenginim.
Abi o zaman arkadaşlar hoşunuza gittiyse video like atmayı unutmayın. Canlı yayına da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Katıl butonu açıldı. Şu tiplere bakın ya bak. Alperen'le falan daha çok daha video istiyorsanız şey yapabilirsiniz yani.
Like'a çökün beyler.
Like'a çökün yani. Berker'le video istemiyorsanız da yani bir şey yazmanıza gerek yok. Berker'i ben de istemiyorum.
Ya. <laughs> Hadi bakayım.
Görüşmek üzere. Aşağı açıklamadaki linklere tıklamayı unutmayın.
Bye bye.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Allah'a emanet.